Aslında Sayın Obalı'nın söylediği sigorta açığını biz, yanılıyorsam düzeltin, Kahramanmaraş depreminde galiba yaşadık.
Evet.
Buradan sonra siz devam edin.
Evet Noyan Bey, çok haklısınız. Biliyorsunuz altı Şubat Maraş depremlerinden sonra Türkiye yüz üç milyar dolarlık bir ekonomik hasarla karşı karşıya kaldı. Halbuki sigortalı hasar beş milyar dolar civarında. Yani ülkemizin karşı karşıya kaldığı bu büyüklükte yüz üç milyar dolarlık hasara karşı beş milyar dolarını sigorta şirketleri tazmin edebildi. Oysa ki sigorta şirketleri hem mevcut kapasiteleriyle hem de bu teminatları karşılayabilselerdi, yani bu güvenceleri verebilselerdi zaten elde edecekleri reasürans anlaşmalarıyla çok daha fazlasını karşılayabilecek durumlardı, durumdaydılar. Böyle baktığımızda yüzde beşlik bir sigortalı hasardan bahsediyoruz.
doksan beşte açıktan bahsediyoruz o zaman.
Evet. Halbuki dünyada, siz de az önce söylediniz, dünyada da bu açık var, koruma açığı var. Ama dünyada bu oran yüzde yirmi beş, yüzde kırklar seviyesinde. Dolayısıyla ülkemizde hani dünya ortalamalarına yaklaşmak için hala gitmemiz gereken çok fazla yol var. İşte bu seneki bütçeye baktığımızda, önümüzdeki yılki bütçede göreceğimizde bu yüz milyar dolar bir şekilde yeniden e, kaynak olarak bizim bütçelere koyacağımız ve ileriki kalkınmalarımızdan e, yeniden fedakarlık e, ederek e, karşılamak zorunda olduğumuz bir rakam. Halbuki sigorta sistemi dünyada bunları karşılayabilecek durumda, işte reasürans yoluyla. E, dolayısıyla e, bu çok ciddi bir konu olmaya devam edecek ülkemizde.
Peki.